Evet arkadaşlar, durian meyvesini deniyoruz. İlk defa deneyeceğiz. 5 Singapur dolarına küçük bir tane aldık.
Durian meyvesinin ne olduğunu da anlat bakalım.
Durian meyvesi de arkadaşlar dünyanın en iğrenç kokan meyvesi diyorlar. Kimisine göre çok güzel, kimisine göre iğrenç. Ve kokusu aşırı kalıcı diyorlar. Bir yandan ben eldiven takmaya çalışıyorum. Kokusu da çıkmadığı için eldivenle yeniliyor. Bir protein kaynaklı, insandan insana da arkadaşlar değişebiliyor tadı. Kimisine göre çok iyi, harika gözükürken, gelirken o en riskli bence. Kimisine göre iğrenç ötesi diyorlar. Kokusu nasıl hayatım?
Kokusu yok gibi.
Kokusu bana göre şey kokusu var.
Gaz gibi.
Ha, gaz böyle. Enteresan bir kokusu var arkadaşlar.
Yapısı da kötü. Şöyle vıcık vıcık.
Böyle vıcık vıcık gerçekten. Şöyle kendime bir çevireyim. Böyle ne tadı tam olarak? Patates, böyle patates kıvamında yavaştan bozulmaya başlamış gibi.
Turp gibi kokuyor sanki.
Soğan kokusu.
Çiğ soğan kokuyor.
Çiğ soğan kokusu.
Net.
Ben tadını beğenemedim. Ne çok kötü ne çok güzel. Belki de kalitesini aldığımız için. Denemek için alabilirsiniz ama bunun kalitesinden mi acaba? Böyle
Yumuşak olunca güzel oluyor.
aşırı yumuşak.
Hayır, yumuşak olunca güzel oluyor.
Bu yumuşak değil mi şu anda?
Yumuşak işte.
Güzel hali buysa kötü halini düşünemiyorum ben. Yemeğe değmez.
Şekerli soğan püresi diyebilirim.
Çok güzel ifade ettin. Çok güzel ifade ettin.
Soğan püresi. Biraz un katın. Soğanı blenderdan geçirip içine şeker atın. Durian meyvesi.
Aynen öyle. Aynısı.
<laughs>
Yani ben devam edemeyeceğim. Buna ne kadar verdik? 5 dolar verdik. Bir Singapur doları 20 TL yapıyor. 100 TL verdik. Denemek için aldık. Bir daha alır mıyız? Almayız. Onun yerine salak meyvesi vardı. Onu yeriz daha iyi.
Çok kötü. <laughs>
Gerek yok yani. Çok daha güzel meyveler var ama millet çok güzel bir şekilde yiyor. Bence bunu şeyle taçlandırmalıyız. Neydi şu?
Hindistan cevizi.
Hindistan ceviziyle taçlandırmalıyız.
Yazık da oldu. Yiyesim de var.
Karşımıza bir çift geldi. Onlara deneyebilirsiniz dedik. Bir tane teklif ettiler.
Thank you. That's enough. <laughs>
Ben bunu da beğenmedim.
Daha güzel.
Yok. Eşime göre daha güzel. Karşımıza oturan çiftlere göre de güzel. Hatta çıplak elleriyle yiyorlar ama
Are you from here? Are you originally Malay or Chinese?
hala
No, I'm from Singapore.
soğan.
Where?
From Singapore.
In Singapore. How do you call your nationality?
Singaporean.
Singapore. Okay.
Devam etmek istiyorsan et. Bana göre ikisi de soğan tadı ağırlıklı olduğu için
You want to have some more?
beğenemedim.
It's enough, thank you. It was just taste. <laughs>
Evet, durianı beğenmeyince, kesmeyince bari bildiğimiz tatlardan devam edelim dedik. Hindistan cevizi suyu. Daha sonra da içini yiyeceğiz. Nasıl?
Güzel.
Umduğumuz gibi değil mi o da? Şu anda Singapur'un biraz kenar mahallesindeyiz.
Güzel yani, ferahlatıcı.
Güzel hayatım ya. O beklediğimiz aşırı şekerli tat yok ama hoş.
Doğal Hindistan cevizi suyu niye şekerli olsun?
Aynen, doğal Hindistan cevizi suyu resmen. Bunun bu kenarları da etleri de yeniyor arkadaşlar bu arada. Etine ne dersin? Eti güzel mi? Zaten eti güzel olanın suyu daha az kötü, daha az iyi olurmuş. Suyu çok tatlı güzel olanın da eti daha kötü olurmuş.
Yani tartışılır. Suyu da.
Eti de normal. İkisi de aşırı şekerli değil.